Bu ilaçlar ya da takviyelerle ilgili söyleyeceğim tek şey var. Her zaman eczanede de insanlar alıyor, hekiminize danışın yazıyor. Zaten bizdeki preparatların üstünde de hekiminize danışın yazıyor.
Hı hı.
Yani ticari algı oluşturup e, internet sitelerindeki her bulduğumuz şeyi almamak lazım. Bazen aldığımız şey tam tersi etki gösterip sonra gidip kliniklerde, bunlar bizim çok başımıza geliyor. Ya kliniklerde, hastanelerde e, bir sürü masrafa giriyoruz.
Hı hı.
Yani bunu hekime danışmadan kullanmamak daha doğru olur. Bir de internette biliyorsunuz dolandırıcılık içerisinde belki insan ürünü veya hiç uygun olmayan ürünleri güvenmediğiniz noktalardan yaptığınız alışverişlerde sonuçsuz kalabilirsiniz.
Evet.
Her şeyi herkese soruyorken böyle ilaç gibi şeylerde vücudunuza girdiğinde neler yapacağını bilmediğiniz şeylerde ki kedinize veriyorsunuz, ne yapacağını bilmiyorsunuz. Zaten sonucunu bilmediğiniz bir şeyde ben kesinlikle önermiyorum.
Aynen öyle.
Menşei belli olmayan, güvenemediğiniz, e, e, yani hiçbir hekim önerisinin olmadığı yerlerden alışverişi bu tarz sağlık işlerinde önermiyorum. Şunu da söyleyeyim açık yüreklilikle.
Hmm, Bir de gerekli mi yani? Hadi hangi durumlarda gerekli olabilir ki?
İşte şöyle, ben bu ürünleri daha önceden ne yapıyordum?
Hani
Eczaneden yazıyordum. Yani son beş yıl içerisinde artık veteriner sahada o kadar ürün var ki.
Hı hı. Hı hı.
E, bu ürünler de veteriner kliniklerinde ve hayvan hastanelerinde oldukça fazla miktarda bulunuyor. Ben de kendim yani memnun kaldığım ürünlerin çeşitlerini bulunduruyorum. Önceden birazcık böyle ticaretmiş gibi geliyordu. Fakat son yıllarda artık mamalar ihtiyaçları karşılayamıyor. Bazen hayvan evde çok strese giriyor. Gerçekten ciddi faydalarını görüyorum. Öneriyorum da.
Hı hı.
Bu itirafı da yapıyorum. Daha önceden bu konuda ben de çok ön yargılıydım.
Hı hı.
Ee, ilk başlardaki denemeler herhalde çok başarılı da değildi. İyi de sonuçları almıyorduk. Hayvanlara veriyorduk, kusuyordu. Şimdi yani gayet iyi ürünler üretiyorlar. Birçok marka var. Yani hani bu markaların e, veteriner sahada destek görmüş e, ürünler tarafını seçerek kullanmak lazım. Burada da hekimin tecrübesine başvurmak lazım.